Arkadaşlar merhabalar. Citroen C5. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu araçtaki arıza problemimiz motor kulaklarıydı. Şimdi aracın iki motor kulağı değişmişti. Bu taraftaki motor kulağı yoktu. Bu taraftaki motor kulağı Fransa'dan siparişle gelecekti arkadaşlar. Parçacımıza söyledik. Siparişimizi verdik. Motor kulağımız geldi. Motor kulağımız geldi ve aracın montajımızı yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yeni motor kulağımızı, şasenin üzerindeki kulağımızı yeni bağladık. Enes'im, bir de gaz verip bırakalım, nasıl oynadığını gösterelim. Gaz ver bırak abi. Yeterlidir abicim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu motor kulağımız daha önceki çektiğimiz videomuzda, kanalımızda bu arabanın arızalı şeklindeki motor kulağının arızasını gösterdiğimiz videosu var. İzlemeyen arkadaşlar oradan izleyebilirler. Şu anda bu aracımızın motor kulağı yenisiyle değişti. Şu anda motorumuzda o şekilde bir oynama kalmadı. Şimdi hatta ben bu araca binip testini yapacağım. Ondan sonrasında arkadaşlar müşterimize teslim edeceğiz. Bu araçla teste çıktık. Yani aracımızda herhangi bir problem kalmadı. Akslarımızda falan vurma yahut da kasa zırıltısı dahi kalmadı. Şu anda her şey normal arkadaşlar. Gayet güzel. Yani dediğimiz gibi kulağımızı değiştirdikten sonra buyur abicim. Bu olayımız bitmiştir arkadaşlar. Aracımızda herhangi bir kasa vurultusu, zırıltısı kalmadı arkadaşlar. Bütün olayımız kulaktaydı. Zaten kanalımızda videomuz var. Videoyu izlerseniz görürsünüz. Motor kulağının arızalı vaziyette olduğu zamanki videosu kanalımızda var arkadaşlar. Citroen C5 motor kulağı arızası yazarsanız seyredersiniz. Şimdi biz motor kulağımızı değiştirdikten sonra biliyorsunuz size kamerayla da gösterdik. Şu anda da dışarıya çıktık. Aracımızı test ediyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Hepinize teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tuşunu tıklayalım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Burası kapalı. Burayı kapamışlar Enes. Yollar da kapalı.